Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda fon sepeti nasıl oluşturulur bunu anlatacağız. Önce adım adım gidelim arkadaşlar. Birinci adım kendini tanımak. Fon sepeti oluşturmak için önce işin psikolojik ve sosyolojik tarafını çözmek gerekir. Yani kişinin önce kendini tanıması gerekir. Bunun için şu tarz sorular sorulabilir. Aylık gelirim ne kadar? Aylık gelirimin yüzde kaçını tasarrufa ayırabilirim? Şu anda kaç yaşındayım? Kaç yaşına kadar bu tür yatırımlar yapmayı düşünüyorum? Aylık olarak ya da haftalık olarak temel ihtiyaçlarım neler? Bakmakla yükümlü olduğum kişi ya da kişiler var mı? Bir fon ya da birden fazla fon satın aldığım takdirde bu fonla ilgili önümüzdeki bir ayda, üç ayda, altı ayda, bir senede, üç ya da beş senede nasıl aksiyonlar alacağım? Bunları satacağım mı, bekleteceğim mi? Bir sene boyunca hiç korkmadan bir fonu bozma riskim nedir? altı ay sonra örnek veriyorum, işte yaz tatiline giderken şu fonu bozmayı düşünüyor muyum? İşte toplu ödemelerim var mı? Borcum var mı? Kredim var mı? Bir sene sonra işten istifa etmeyi düşünüyor muyum? Gelirim ne olacak? Gibi gibi bir sürü soruyu insanın, yatırımcının, tasarruf sahibinin kendine sorarak kendisini tanıması gerekir. İkinci başlığa geçelim. İkinci adım sepet mantığını anlamak. Burası da çok önemli. Sepet mantığını kavramak gerekiyor. Burada benim de çok yakından takip ettiğim ve özellikle sosyal medyada gördüğüm yanlış anlaşılan bir mantık var. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Sepetten kastımız sektörün ta kendisidir. Sektördür. Yani e, sepet, e, sepette çok fon olması değil, çok sektör, çok e, değişiklik, çeşitlilik olması önemlidir. Yani çeşitlenmesi gereken fon değil, fonun ait olduğu sektör, daha doğrusu tefas kavramlarıyla konuşursak şemsiye türüdür. Yani fonun ait olduğu şemsiye türüdür. Örnek verelim. Örneğin yirmi bin liralık fon almaya karar verdim. Ee, gidip on bin liralık ak portföyden hisse senedi yoğun fon aldım. Diğer on bin lirasıyla da iş portföyden aynı varlık dağılımına denk olan hisse senedi yoğun fon almanın bir anlamı yoktur. Çünkü eğer her ikisi de aynı benzer varlık dağılımına sahipse getiri açısından da üç aşağı beş yukarı aynı getiriyi sağlayacaktır. yüzde on iki olurken biri, diğeri yüzde on üç on dört olabilir. E, çok fark olmaz. Yani e, ak portföyün e, fonu e, BIST yüz endeksi düştüğü zaman düşecekse iş portföyün fonu da düşecektir. Aynı varlık dağılımına sahipse. Daha anlaşılması için daha net bir örnek verelim. Örneğin e, altın fonu aldık. Kıymetli madenler şemsiyesi altında deniz portföyün, örnek veriyorum, yatırım tavsiyesi değildir.
Deniz Portföy'ün altın fonundan beş bin liralık aldık. Bir kenara koyduk. Sepet yapacağız diye, yani sepetimiz geniş olsun diye ikinci bir altın fonu, örneğin Garanti Portföy'ün altın fonunu almanın bir anlamı yok ki bunlar da üç aşağı beş yukarı benzer getiriyi sağlayacaktır. Şimdi üçüncü adım arkadaşlar. Burası da çok önemli, risk değeri. Daha önceki videolarda anlattım. Ee, temel ders niteliğindeki videoya bakabilirsiniz. Fonların mutlak anlamda kazanç garantisi yoktur. Bunun altını çizelim. Mutlak garanti diye bir şey yoktur. Fon kurucuları S P K'nın denetimi altında olduğu için kurdukları ve halka arz ettikleri fonlarda risk değerini belirtmek zorundadır. Fonun risk değeri fonun profilinde her zaman yazar. Bu risk değeri fonun haftalık getirileri üzerinden volatilitesi dikkate alınarak hesaplanır. bir en az riskli, yedi en fazla riskli olmak üzere bir ile yedi arasında değişen bir e, skala vardır. Her fonun taşıdığı enstrümana göre, yani içindeki varlık dağılımlarına göre fonun türü, getirisi ve riski farklılaşır. Bir başka deyimle fon kurucu fonun varlık dağılımını nasıl şekillendirmişse fonun risk değeri ona göre artar ya da azalır. Bu çerçevede her fonun getiri potansiyeli ve buna bağlı olarak risk primi farklılaşır. Buna risk metre diyoruz. Bu risk metrede yatırım fonları en düşük riskliden en yüksek riskliye doğru birden yediye doğru e, sıralanmıştır. Şimdi risk değerlerini örnek olarak her biri için kısa kısa örnekler verip daha sonra da sepet e, fonlarımıza geçelim. Örneğin risk değeri bir. Bu fon B G P fonu. Ak Portföy üçüncü e, para piyasası T L fonu. Gecelik faize yatırım yapan bir fon. Aynı gün içinde alınıp satılabiliyor. E, tabii on üç otuzdan önce alınma şartıyla. E, risk değeri ikiye bakalım örnek olarak. Bakın Yapı Kredi Portföy Kira Sertifikaları Katılım Fonu. Özel sektör kira sertifikalarına yatırım yapan bir fon. Kazancı da kaybı da düşük seviyede olacak bir fondur bu. Risk değeri üçe bakalım. F I üç. E, bu fon Q N B Finans Portföy Borçlanma Araçları Fonu. Devlet tahvillerine, finansman bonolarına yatırım yapan bir fon. Risk değeri dört. Örnek T B T fonu, T E B Portföy Borçlanma Araçları Fonu. Bakın yüzde seksen üç oranında devlet tahvillerine yatırım yapan bir fon. Risk değeri beş. Ee, örneği Inveo Portföy birinci Fon Sepeti Fonu. Yatırım fonlarının katılma paylarını alıp onlarda değerlendiren bir fon. Risk değeri altıya bakalım. T T A fonu. İş portföyün altın fonuymuş bu. Kıymetli madenlere yatırım yapan bir fon arkadaşlar. Risk değeri yediye bakalım. Örnek I C Z fonu, Ak Portföy Teknoloji Şirketleri Hisse Senedi T L fonu. Yani hisse senedi yoğun fon. Hatta bu fonun kanalda videosu da var. Bakabilirsiniz. Getirisi yüksektir ama riskli bir fondur.
Şimdi hazırladığım tablolarda genel olarak risk seviyelerine göre yorum yapalım. Seviyeler teknik olarak kategorik anlamda ve e, benzersizdir. Bakın birbirinden benzersizdir bu yedi seviye. Fakat, fakat piyasa teamüllerine göre, genel kabul görmüş ilkelere göre birinci ve ikinci, üçüncü ve dördüncü, beşinci ve altıncı seviyeler arasında geçişkenlikler olabilir. Yani bunları böyle gri alanlar gibi düşünebilirsiniz. Yani şunu söylemek istiyorum. Örneğin üçüncü seviyedeki bir fon ile dördüncü seviyedeki bir fon zaman zaman risk anlamında eşitlenebilir ya da biri diğerinin önüne geçebilir. Şimdi gelelim ee, fon sepetlerini incelemeye. Excel tablomuzda inceleyelim. Genel kabul görmüş e, ilkelere göre, yani genel e, anlayışa göre diyelim, yatırım fonlarında üç farklı sepet mantığı vardır. Birincisi düşük riskli fon sepeti. Düşük riskli fon sepeti yaparken birinci ve ikinci seviye risk değeri olan fonlar seçilir. Belki çok az, mesela yüzde on gibi üçüncü seviye risk değeri olan fonlar seçilebilir. Önemli olan tutar değildir, yüzdedir. Bu sepette ve aslında her sepette miktardan, yani tasarruf sahibinin gelir seviyesinden, maaşından bağımsız olarak bu gelirinin yüzde kaçını fon yatırımına yönlendirmiş olması önemlidir. Bu bin lira da olabilir, beş bin lira da olabilir. Peki bu sepetteki fonları aldığımızda fon kurucular nereye yatırım yapar? Temel olarak piyasa fonların, e, para piyasası, para piyasalarına, kamu özel sertifikalarına ve üçüncü seviyeyi de dahil edersek devlet tahvillerine ve özel sektör tahvillerine yatırım yaparlar. E, kişisel olarak çok garantici olanlar, e, yani risk algısı çok düşük olanlar üçüncü seviyeyi tamamen devre dışı bırakabilir bu sepet alternatifinde. E, birinci seviyeyi örneğin yüzde seksen yapabilir. Yatırımın tutarı arttıkça örneğin yüz bin yapalım. E, fon alış miktarı değil, yüzdesel olarak hangi risk değerine ne kadar ayrıldığı önemlidir. Neden bunu diyorum? Çünkü kimine göre beş bin lira çok yüksek olabilirken kimine göre yüz bin lira düşük kalabilir. Dolayısıyla miktardan bağımsız yüzde önemlidir. Çünkü günün sonunda getiri ölçümlerine bakıldığı zaman aynı fondan bin liralık alanda yüz bin liralık alanda yüzdesel olarak aynı getiriyi sağlayacaktır. Birinci seviyede çok düşük riskli olan para piyasaları fonları vardır. Bu fonlar mevduattan, gecelik repodan getiri sağlarlar. Bu fonlar uzun vadeli yatırım fonları değildir. Ben işte kendimden örnek vereyim. Örneğin ayın on beşinde maaşım yattı diyelim. Ayın yirmi beşinde kredi kartı ödemelerim var. Yani on günlük bir süre zarfında ödemem gereken bir yirmi bin lira, otuz bin lira gibi bir kredi kartı borcu varsa bu parayı gidip para piyasaları fonlarında değerlendirebilirim. Yani getirisi de on günde şu anki piyasa koşullarına göre işte iki yüz elli T L falan olur.
Şimdi gelelim ikinci sepetimize. İkinci sepetimizde orta riskli fon sepeti. Orta riskli fon sepeti yaparken üçüncü ve dördüncü seviye risk değeri olan fonları seçmek gerekir. Yine belki çok az, mesela işte yüzde on gibi, yüzde beş gibi beşinci seviye fonlarda seçilebilir. Hani dediğim gibi değişkenlik olduğu için, geçişkenlik olduğu için. Bu risk değerleri olan fonlar, yani üç ve dört olan fonlar genelde borçlanma araçlarına yatırım yaparlar. Fakat bununla sınırlı değil tabii. Çok değişik, değişik fonlarda olabilir. Mesela nedir bunlar? Devlet tahvilleri, özel sektör tahvilleri, yani borçlanma araçları, finansman bonoları gibi e, alternatiflerdir. Çünkü devletler ve özel şirketler borçlanma araçları ihraç ederler. Yani halktan, bizden para toplarlar. İşte bu fonlar da, yani bu üç dört seviyesinin altındaki fonlar da devlete ve özel sektör şirketlerine bu fonlar aracılığıyla finansman sağlarlar. Yani bu orta riskli fonları satın alanlar devlete ve özel sektöre kredi sağlamış olurlar. Karşılığında da faiz ya da vade sonunda kar payı gibi kazançlardan getiri sağlarlar. Peki tematik fonlar nelerdir? Örneğin işte bir teması olan, bir konusu olan, yani yeşil enerji, işte sürdürülebilirlik fonları, kadın istihdamı gibi alanlarda faaliyet gösteren fonlardır. Katılım fonları da bildiğiniz üzere bu, bu, bu orta riskte olabilir. Faizsiz bankacılık sektöründe hizmet veren kurumların fon kurucularının katılım payları eksenli fonlarından oluşur bunlar. Şimdi geçelim son sepetimize, yüksek riskli fon sepeti. Yüksek riskli fon sepetine gelirsek bu sepet genel olarak beşinci, altıncı ve yedinci seviye risk değeri olan fonlardan oluşur. Bunların arasında geçişkenlikler olabilir fakat daha çok pozitif ya da negatif ayrışan e, değer, yani risk değeri yedinci seviyedir arkadaşlar. Yani yedinci seviye artık kıpkırmızı, yani çok risklidir. E, yani bir başka deyişle bunu buradaki, yani yedinci seviyeye ait olan fonların volatilitesi çok yüksektir. Çok getiri de sağlayabilir, çok zarar da ettirebilir. Yani teorik olarak ana parayı kaybetme riski bile vardır. Bu fonlar e, genelde hisse senedi fonları, yurt dışı yabancı fonlar, blockchain fonları, fintech fonları, e, yine altı, altıya da gidebilen, işte alt, yani altıncı seviyede olabilen altın ve diğer kıymetli maden fonları olabilir. Tasarruf sahibi gelir seviyesine göre bu sepette dağılım yüzdesi belirleyerek hareket edebilir. Gözden çıkarabilecek derecedeki bir yüzdesi varsa altıncı veya yedinci seviyeye yazabilir arkadaşlar. İşte riski çok seven kişiler mesela yedinci seviye yüzdesini arttırabilir. Duruma göre alternatifler değişir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.